Herkese merhaba. Bugün D N C Paint Jel ürünümüzü görmüş olduğunuz gibi böyle bir yüzeyde deneyeceğiz. Bu bir dış cephe, daha geniş alabilirsiniz. Bu dış cephede boyada dökülmeler var. Dolayısıyla bu boyanın bu yüzeyden kaldırılıp yeniden boya yapılmaya hazır bir yüzey elde edilmesi gerekiyor. Aksi halde bunu yapmazsak bu şekilde boyada dökülmeler devam edecek. Üstüne çok eser miktarda boşaltıyorum ve yüzeydeki boyanın ince olması dolayısıyla çok ince bir katman süreceğim buraya. Biraz beklediğimizde zaten bakın kabarmalar burada başladı ilk sürdüğüm yerlerde. Sıvı ve jel formda çok çeşitli ürünlerimiz var. Ahşap yüzeylerde kullanabileceğiniz, alüminyum yüzeylerde kullanabileceğiniz ürünlerimizle ilgili alt tarafı açıklama kısmına ilgili yazılarımızı, internet sitemizin linklerini bırakacağım. Oradan da bütün boya sökücü ürünlerimizi inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz zaten hızlı bir şekilde ürün çalışmaya başladı. Adeta peteğe dönüştürdü burayı, peteğin yuvalarına dönüştürdü. Her yere dağılıyor. Buraları da çekebilirsiniz. Bakın şimdi buradan başlıyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Bu kadar beklemeye de gerek yok aslında. Yani ben siz görün diye o kabarma başladığı andan itibaren sürülebilir.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. İyi çalışmalar.